Kürt, Arap, Fars, Azeri, Arnavut gibi Alevi halkların arasında bir ayrım yapılabilir mi böyle Alevi inancına mensup olanların arasında?
Şimdi konuyu ben şu şekilde özetleyeyim. Temel sıkıntı şu bu konuyla ilgili. Son dönemlerde Alevilerle ilgili etnik kökenli tartışmalar çok fazlalaşmaya başladı. Bu mesela Aleviliği kuran insanlar Türkmen kökenli insanlar. İşte Hacı Bektaşlar, Pir Sultanlar, Şah Hataylar vesaire vesaire. Hiçbir tarih boyunca bunlar mesela kendi etnik kökenlerini ön plana çıkarmamışlar. Veya çok cılız, yani kültürel kodlarla birlikte ön plana çıkarmışlar. Fakat son dönemde işte çıktılar, dediler ki Şah İsmail Kürttür. Fuzuli Kürttür. Yani Fuzuli'ye bile Kürt dediler. Şah İsmail'e bile Kürt demeye başladılar. Şimdi böyle olduğu zaman biz de bu kişilerin yani etnik kimliklerinin buharlaşmaması için veyahut da bu palavraların önüne geçmek için biz de bu erenlerin, Hacı Bektaşların, Anadolu'yu Türkleştirenlerin, İslamlaştıranların Türkmen olduğunu ifade ediyoruz. Şimdi Alevilikte ırk ayrımı elbette ki yoktur. Zaten ırkçılık bir insanlık suçudur. Bu tüm dünyada uluslararası hukukta böyledir. Şimdi benim için birkaç tane saçma sapan ırkçı mırkçı diyenler oluyor Avrupa'da, onun da haberleri bana geliyor. Yani benim ırkçılığı öven, ırkçılığı matah bir şeymiş gibi gösteren veya herhangi bir etnik kümeye, herhangi bir zümreye, herhangi bir halka, herhangi bir mezhebe, herhangi bir dine düşmanlaştırıcı, ötekileştirici, onları hedef gösterici bir beyanatım, bir yazım, bir sözüm varsa bunu, yani çok affedersiniz böyle ters de konuşmak istemiyorum ama adam gibi çıkarsınlar, önüme koysunlar, ben de özür dileyeyim. Benim 30 tane kitabım var, 100'den fazla makalem var, yüzlerce makalem var. Hiçbirinde insanlık suçu bulamazsınız. Bu kadar iddialıyım. Hiçbirinde ırkçılık bulamazsınız. Hiçbirinde bir başka halkı ötekileştirici, kötüleştirici bir şey bulamazsınız. Aleviliğin özü 72 millete bir nazarla bakmaktır. Hakikat kapısındaki makamlardan bir tanesi de budur. Yani biz de bütün insanlara aynı nazarla bakıyoruz. Fakat yani Aleviliği yaratanların, ortaya çıkaranların Türkmen olduğunu ifade etmek, onların etnik kökenlerinin buharlaşmasını engellemek ve Doğu Anadolu'da, Güneydoğu Anadolu'da biz atamızdan, dedemizden, ben babamın babasının babasından, yani onlar da kendi babalarından Türkmen olduğumuzu duyduk. Yani benim babam, atam, dedem Zazaca konuşuyor ama biz bunları daha sonradan öğrendiğimizi, Zazaların Kürtlerin içinde kaldıktan sonra bunları öğrendiğimizi, Horasan'dan geldiğimizi, Türk olduğumuzu biz babamızdan, atamızdan duyduk. Benim babam, atam, benim ceddimi, soyumu herkesten iyi bilir.
Eğer bunların arasında yani mesela şu anda etnik ayrılıkçılık yapanlar, Kürtçülük yapanlar, Kürt milliyetçiliği yapanlar, terör örgütlerine yamanıp da işte Alevilik pazarlayanlar, bunların da %99'u kendi babasından ve dedesinden bunu duymuştur. Duymuyorum diyen yalan konuşur. Bu kadar da iddialıyım. Şimdi hal böyleyken eğer bu adamlar diyorlarsa kardeşim benim babam, benim dedem, benim atam ceddimi, neslimi iyi bilmiyordu, ben yeni öğrendim. Onlara da bir itirazım yok. Kendi babasının, atasının, ceddinin, ondan sonra Aleviliğin yazılı kaynaklarının, bunların hepsi ortada. Yani yazdıklarını eğer bu adamlar inkar ediyorlarsa onlara da ben saygı duyuyorum. Beni ilgilendirmiyor onların soyu sopu. Fakat Doğu Anadolu'da, Güneydoğu Anadolu'da Türkmen aşiretlerinin, Zaza ve Kürt beylerinin emirlerine verilerek Kürtçeyi öğrendikleri, Kürtçe konuşmaya başladıkları tüm tarihi kaynaklarda sabit. Osmanlı arşiv belgelerinde, vergi kayıtlarında bunlar sabit. Bununla ilgili yapılmış bir sürü çalışma var. Bunlara benim de yapmış olduğum çalışmalar var. Şimdi biz bunu ifade ediyoruz. Biz demiyoruz ki Kürt yoktur. Ondan sonra biz Kürt'e düşmanız. Yani haşa böyle şey olabilir mi? Yani bu bırakın Alevilik açısından herhangi bir halkı düşmanlaştırmak, onlara karşı insanları kışkırtmak vesaire bu bir insanlık suçudur. Bırakın Aleviliği. Yani Alevi olmadan önce insan olamaz zaten öyle bir adam. Ama şimdi bunlar her şeyi kendi pencerelerinden bakıp ondan sonra herkesi Kürt yaptıkları için yani ilk çağda atıyorum 300 tane şey var, halk var tüm Orta Doğu'da atıyorum, örnek veriyorum.
Evet.
30 tanesi diyorlar ki Kürtlerin atası.
Evet.
Kardeşim şimdi sen onu Kürt yapıyorsun, bunu Kürt yapıyorsun, öbürünü Kürt yapıyorsun. Gelmiş Şah İsmail bile Kürt yapıyor adam. Ya Fuzuli ya. Fuzuli bile Kürt yapıyor. Şimdi böyle yani bu saçmalıklara biz de itiraz ettiğimiz zaman arkadaş böyle bir şey yok dediğimiz zaman biz ırkçı mı oluyoruz?
Evet.
Yani
ortaya şöyle anlıyoruz. Ortaya bir tez atılıyor. Bu tezle ilgili kafada soru işaretleri oluşuyor. O soru işaretlerinin üzerine araştırma yaptınız, kitaplar yazdınız ve o kitapların içerisinde ortalığa atılan yanlış tezleri düzeltme amacıyla gerçekten orada hangi aşiretlerin kökleri nereden gelmiş, nasıl bir bağlantısı var, onlarla ilgili bir çalışmanız oldu ve bunların evet. Şimdi bunu isterseniz
çok özür dilerim. Şunu da ifade edeyim. Yani benim yazdıklarımın her şeyinde hepsinin kaynağı var. Biz kendi kafamızdan ondan sonra kaynak uydurarak, olmayan kaynaklara atıflar yaparak kitaplar yazmıyoruz. Hepsinin altında kaynağı var. Açıp okumak isteyen açıp okur.
Yani ama yani Alevilik açısından olaya bakıyorsanız zaten yani Alevilikten önce ırkçılık gibi, bu nefret suçları gibi zaten ona karşı mücadele ediyoruz.
Eyvallah.
Yani bir halkı düşmanlaştırmak gibi, bir halka hedef göstermek gibi, bir halkı aşağılamak gibi, küçük göstermek gibi eylemler ve fiiller Alevi olmadan önce bir insana yakışmaz.
Evet.
Yani bunu ifade eden insanlar da varsa benim eserlerimde, kitaplarımda ortaya çıkarsınlar. Kardeşim desinler bu kitabında, bu makalende, bu yazında. Yani Ver Yansın TV'de mesela şu an 50-60 tane yazım var ortalama. Açsın onları okusunlar. Hani kitapları almak istemiyorlarsa, bulamıyorlarsa. Şimdi yani bir bilgi yok, bir belge yok. Ellerinde hiçbiri benim kitabımı okumamış. Böyle atıp tutuyorlar. Yani o yüzden bunlar yani insanlığa da yakışmaz, bizim Alevi ahlakına da yakışmaz, bizim anne babamızdan aldığımız terbiyeye de yakışmaz.
Eyvallah. Şimdi
Her şeyden önce bir insanın anne babasından aldığı terbiye olmalı, bir aile terbiyesi olmalı.
evet.
Kendi anasına babasına hürmet etmeyen, ondan sonra kendi ana babasından bu terbiye almayan sağa sola böyle iftira atar, hakaret eder, saçma sapan işlere gider, kara propaganda yapar. O da yani Hazreti Ali'ye de 40 yıl boyunca minberlerden lanet ettiler. Ne oldu? Hiçbir şey olmadı. Ali yine Ali.
Eyvallah. Şimdi zannediyorum şimdi bizim pazartesi günü de bir yayınımız oldu. Pazartesi günü belgelerle bazı işte Alevilere ve Aleviliğe zarar verenlerin şeylerini, durumlarını açıkladık ve içinde bulunmuş olduğu ilişkileri orada açıkladık. Bununla ilgili de epeyce bir rahatsızlık oldu. Onunla bağlantılı olarak da bizim bu yayınımıza çeşitli eleştirilerin de geldiğine inanıyoruz. Fakat biz yolumuzu her zaman için ön planda tutacağız ve inancımızı yaşatmak için yola çıktık. Biz bu ırkçı temelinde veyahut da milliyetçi temelde bunları ele almıyoruz. Bununla ilgili de zannediyorum işte sormuş olduğum sorularla birlikte yorumlara ve sorulara yeterince cevap vermiş olduk.
Şimdi Turan Bey, son bir şey eklemek istiyorum.
Epeyce zaman ilerledi.
Özür dilerim. Bakın şimdi yani bir örnek vaka. Berkay Hıdır Bektaş diye bir yorum yapmış. Diyor ki var diyor, özür dileyin Sayın Ali Rıza Özdemir, kitabınızda yağmacılığı bile bir başka güzeldir Türk'ün diyorsunuz. Güzel kardeşim, kitaplarımı tam okuyun. Bunu ben demiyorum. Bunu Şah İsmail kendi divanında söylüyor. Bu Şah İsmail'in kendi şiiri. Bir de yağmacılık dediği zaman yani siz bugünün kavramlarıyla o zamanı anlayamazsınız. Yani yağmacılık o zaman iyi bir şey.
Yani yağmacılık demek gidip onun bunun karısına kızına tasallut etmek anlamına gelmez. O dönemlerde bir yer fethedildiği zaman, yani eski Türklerde bu şekildeymiş, fethettikleri yeri bir koyun gibi düşünürlermiş. Her boyun, yani mesela her Türkmen boyunun yağmalayacağı bir yer varmış. Yani oradan gider rüşvet, yani oradan gider para alırlar. Oradan gider ganimeti toplarlar fethettikleri yerlerde. 1600'lerde, 1500'lerde böyleymiş. Bugün böyle değil. İnsanların algısı değişiyor. Fakat Şah İsmail o dönemde böyle yazmış. Bu cümle benim cümlem değil ama Şah İsmail'e göre böyleymiş. Yani şimdi okuduklarını da anlamıyorlar. Bari kardeşim okuduğunu anla. Okuduğunu anla, ondan sonra yaz.
Evet. O soruya da cevap verme aslında soru da değil. Burada direkt olarak bir suçlama var. Canlar rica et.